Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fakülte tanıtım serimize başlıyoruz. İlk konuğumuz Dilara. Dilara bizimle kendi tecrübelerini, bölümüyle ilgili sorularınızı cevaplayacak. Dilara, öncelikle biraz seni tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Dilara, İstanbul Medipol Üniversitesi'nde İngilizce Diş Hekimliği birinci sınıfı bitirdim. İkinci sınıfa geçtim.
Hı hı.
20 yaşındayım.
Hı hı.
Samsunluyum aslen, İstanbul'da okuyorum. Bu şekilde.
Bölümünden memnun musun? İsteyerek mi seçtin?
Evet, ben isteyerek seçtim. Hatta o seçeni kazanabilmek için mezuna kaldım bir yılda.
Hı hı.
Gerçekten hayalimdi ve istediğim bir bölümdü.
Özellikle Medipol Üniversitesi mi istiyordun? Yani çünkü bölüm kadar üniversite de önemli biliyorsun. Yani üniversitenden memnun musun? Bize biraz üniversitenden bahsedebilir misin?
Aslında ben kazanmadan öyle Medipol Üniversitesi'ni çok böyle bilerek tercih etmedim ama kazandıktan sonra gerçekten olanaklarının çok iyi olduğunu farkına vardım.
Hı hı.
Yani iyi ki oraya gitmişim diyorum.
Hı hı.
Çünkü gerçekten çok gelişmiş, laboratuvarların temizliği olsun, herkese birer tane hani çalışma alanı düşmesi olsun.
Hı hı.
Hani bazı üniversitelerde çünkü böyle sıkıntılar oluyormuş. Hani iki kişiye bir tane yer, sıra bekleme olayları oluyor.
Evet.
Biz hiç öyle bir şey yaşamadık daha.
Hı hı.
Ki zaten gerçekten çok fazla kişiye yetecek kadar laboratuvar imkanları gelişmiş her ders için. Sadece diş laboratuvarları için değil. Biyokimya olsun, mikrobiyoloji olsun her dersin laboratuvarları çok gelişmiş. O yüzden biraz da gittikten sonra fark ettim.
Hı hı.
Ama gerçekten memnunum şu an üniversitemden.
Hı hı.
Fiziksel olanakları olsun çok iyi yani gerçekten.
Hı hı. Bu bizim için çok önemli. Özellikle sağlık alanında klinikle alakalı eğitimleri olan bölümlerde bu klinik eğitimlerin, pratiklerin yapılabilmesi için alan çok önemli. Burada da kişiye özel bir alan sağlanması çok güzel. Bu da üniversiteyle alakalı. Çünkü birçok kişiyle görüştük. Bazı üniversitelerde bu olanak çok yok. Şimdi birazcık şundan bahsetmek istiyorum. Bölümün birazcık maliyetli bir bölüm ekipman açısından. Bu seni zorluyor mu? Ya da okulun bunun hakkında bir kolaylık sağlıyor mu?
Ekipman açısından maalesef okul hani bize malzemeleri kendi vermiyor. Biz tüm malzemelerimizi kendimiz alıyoruz.
Hı hı.
Hani okulun hiçbir okulda yok diye biliyorum bu. Hani sadece bizim okula özgü değil. Hani genelde öğrenciler malzemelerini kendileri alırlar.
Hı hı.
İkinci dönem alçı kullandığımız alçı sadece okulun laboratuvarından kullandık. Onun dışında genel olarak tüm malzemelerimizi kendimiz aldık.
Hı hı.
Hani malzemelerimiz dolar bazlı olduğu için, yurt dışı kaynaklı olduğu için biraz maalesef maliyetli.
Hı hı. Peki, genellikle zaten diş hekimliği ile alakalı aynı problemi yaşıyoruz. En büyük problem diyebilirim. Senin okulunla ilgili zorlandığın en büyük şey ne? Yani bölüm dışında üniversiteyle alakalı. Hani diğer üniversitelerde bu daha kolay dediğin bir şey var mı? Bizim üniversitede bu daha zor dediğin.
Ya bence sınav sistemi olabilir. Yani kurul sistemi var. Kurul sistemin içerisinde baraj sistemi var.
Hı hı.
Hani baraj sisteminde
Biraz bize ondan bahsedebilir misin? Sınav sisteminizi de öğrenmiş olalım. Sınav haftalarınız nasıl geçiyor? Nasıl çalışıyorsunuz?
Tabii çoğu diş hekimliği fakültesinde vize final durumu var. Bizde kurul sistemi var.
Hı hı.
Yani tıpçıların sistemi diye de genelde biliniyor bu ama bizde o geçerli. Şöyle birinci sınıf için 3 tane ilk dönem, 3 tane ikinci dönem olmak üzere kurulumuz var. Hani böyle bir boşluğumuz yok. Bir buçuk ay ve bir buçuk ayda bir, 5 haftada bir, 6 haftada bir hani kurul sınavımız oluyor. Ve hani böyle biraz dinleneyim, çalışmayayım durumu yok.
Hmm.
Çünkü sürekli aktif olman lazım. Sürekli dersleri tekrar etmen lazım gününde. Bir de mesela 100 soru 100 dakikalık sınav. Süre yetişmede sıkıntı olmuyor. Fakat baraj sistemi olduğu için mesela 20 soru varsa en az 10 tanesini doğru çözmen gerekiyor.
Bizde de var o çok kötü bir şey aslında.
Evet, 10 taneden daha az çözersen kaç tane eksik çözdüysen doğrularından gidiyor.
Hı hı.
Hani o biraz sıkıntılı oluyor bence. Onun dışında genel olarak okuldan memnunum yani bir sıkıntı yok.
Hı hı. Peki bir de şeyi sormak istiyorum. Şimdi diş hekimliği fakültesinde özellikle klinik kısmında, pratik kısmında mesela diş yapmada vesaire şeyi çok duydum ben. Hani genellikle laboratuvarlarımıza, daha doğrusu klinik derslerimize asistanlar giriyor ve asistanlar yaptığımız hiçbir dişi beğenmiyor ve bizi çok zorluyorlar. Daha doğrusu kaba tabirle mobbinge maruz kalıyoruz şeklinde. Sizin üniversitenizde de bu mevcut mu? Çünkü bu o yoldan geçmelerine rağmen bunu göz önünde bulundurmayan asistanların davranışları diyeyim. Çok büyük bir problem ve diş hekimliği seçmek isteyen birçok kişiyi çok düşündürüyor. Sizde böyle bir problem var mı?
Ya bunun için ben de bunu hani kendim araştırdığım zaman YouTube'da işte dişlerimizi kırıyorlar, atıyorlar, böyle bir şekilde davranıyorlar, kötü davranıyorlar diye duymuştum.
Hı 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 hı.
Fakat hani bize de asistanlar giriyor. Aynı zamanda profesör hocamız da katılıyor şeylerimize. Ama biz hangisine götürsek götürelim ben hiç öyle bir şey yaşamadım. Sadece işte hani burasına fazla girmişsin, bence tekrardan başlamalısın veya hani istersen spatulunu getir ben sana nasıl yapılacağını göstereyim tarzında.
Hı hı hı.
Hani ben hiçbir zaman hiçbir arkadaşımda da böyle bir bağırma, çağırma veya hani kötü bir muamele, mobbing hiç duymadım. Hani bizim üniversitede ben karşılaşmadım diyorum ama gerçekten hiç duymadım da.
Hı hı. Bu süper bir şey aslında çünkü özel.
Hani böyle bence gözleri korkmasın. Hiç ben karşılaşmadım ama ben de duyduğumda korkmuştum.
Hı hı.
Hani işte bağıracaklar mı, yapamayacağım çünkü bilmiyorum falan.
Evet. Hı hı.
Bence korkmalarına gerek yok. Belki birkaç kötü tecrübe genellemeye yayılmış olabilir. Ama bizim üniversitemizde ben hiç görmedim de, yaşamadım da, duymadım da yani.
Olabilir. Bu çok süper çünkü yani bu genel olarak göz korkutulan bir şeydi. Peki fakülteyi keşke yazmasın... Ay konuşamadım pardon. Bu fakülteyi değil de bu bölümde bu üniversiteyi keşke yazmasaydım dedirten bir şey oldu mu senin Medipol'le ilgili? Yani keşke bu bölümü farklı üniversitede okusaydım da bunu görmeseydim dediğin bir şey var mı?
Ben şu sıkıntı yaşadım üniversitede. Sınav açıklandığı zaman yanlış oldu iki defa. Hani sınavında bir açıklama sistemi de yanlış oldu.
Hı hı.
Ve sürekli böyle o ona yönlendiriyor, o ona yönlendiriyor.
Hmm.
Büyük ihtimal bu her üniversitede vardır. Hani sekreterlik profesör Profesöre.
Öğrenci işleriyle ilgili. Evet.
Profesör ben sekreterliğe bildirdim diyor. Hani çok fazla böyle bir sıkıntı yaşadım. Bir de tam Kurban Bayramı zamanına denk gelmiş. Hani bayramın zehir oldu diyebilirim.
Hı.
Hani o sıkıntı yaşadım. Onun dışında hani çok fazla bir sıkıntı yok. Öğretmenimiz iletişimimizi hani temsilci aracılığıyla yapabiliyoruz.
Hı hı.
Hani bir sıkıntımız o zaman direkt temsilcimiz öğretmenimize iletiyor.
Süper.
Onda bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Hani çoğu üniversitede hani profesörlerle iletişim biraz zor oluyor ya. Onu yaşamıyorum ama sadece sınav sisteminin açıklandığı zamanki sorunların çözülme süresi biraz beni bunaltmıştı.
Hı hı. Hı hı.
O da bu seneye mahsus, bir iki defaya mahsustur umarım diyorum. Onun dışında hani keşke Medipol yazmasaydım dediğim hani bir de ulaşım.
Hı hı. Heh, onu soracaktım aslında.
Ulaşım sadece otobüsle. Hani
Hem ulaşım hem de çok özür dilerim bölüyorum ama hem ulaşım hem de kampüs ortamını böyle hızlıca alabilir miyiz bir senden? Kampüsünüz nasıl? Ulaşımı zor mu?
ulaşım şöyle, aslında kız yurdumuz var fakat kız yurdumuz yeterli değil öğrenci sayısıyla.
Hı hı.
O yüzden ben başka bir yurtta kalmıştım. Onun için de iki tane otobüs değiştirmem gerekiyordu. Hem bir de Kavacık biraz böyle iklim koşulları sert olan bir bölge yani kış aylarında. Hani otobüs bulmak, otobüsle ulaşım onun için zor oluyor. Çünkü metro yok, Marmaray falan yok okula yakın.
Hı hı. Hı hı.
Sadece ulaşım sıkıntımız var. Konaklama da yeterli olmadığı için bence sıkıntılı. Onun dışında hani yurt çok temiz, yemekleri falan güzel diyorlar kalan arkadaşlarım.
Hı hı.
Bir de kampüs ortamından bahsedecektim. Kampüsümüz yoktu bu seneye kadar ama bu sene yapılmış arka tarafımıza, Güney Kampüsü'nün arka tarafına bir yeşil alan, oturma alanları yapılmış.
Hı.
Bakalım ben de gidince göreceğim ama fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla Medipol Üniversitesi de Instagram hesabında paylaşmış. Güzel görünüyor. İnşallah güzel bizim için çimenlik bir alan oluşturulmuş.
İnşallah. Çünkü birçok üniversitede çok eksik bizimki olmak, yani bizimki dahil olmak üzere. Bu umarım güzel bir kampüsünüz olur. Son olarak şeyi sorayım. Kesinlikle Medipol'de diş hekimliği okunur dedirten bir şey var mı senin için?
Bence asistanların, öğretmenlerin sürekli bir öğretme isteme çabası. Yani böyle hani dersimi anlatayım gideyim değil. Gerçekten bizim öğrenmemizi istiyorlar hani ve gerçekten bilgili hocalar. Ben bunu da önemsiyorum.
Hı hı.
Çünkü bazı diğer diş hekimliği fakültelerindeki hocaların çok bir şey bilmediğini falan söyleyenler oluyor.
Evet, çok önemli. Hı hı.
Ama bizim üniversitemizde öyle değil. Gerçekten hepsi hem dil açısından çok yeterli. Hani İngilizce bilmeyen hocamız yok. Herkes İngilizce gerçekten hakim konuşabiliyor, anlatabiliyor.
Hı hı.
Bu çok önemli bence.
Şeyi sormak istiyorum. İngilizce mi okuyorsun sen?
Evet, İngilizce %100.
Hı hı. Zorluyor mu peki bu seni?
Yani diş hekimliği zaten kendi Türkçe olsa da biraz bir tık zor.
Evet, yani demek istediğim açıkçası çok özür dilerim.
Ama
İnternetten dolayı galiba geç geliyor ama demek istediğim şu. Üniversite hocalarınız İngilizce anlamında donanımlı mı? Çünkü birçok üniversitede ben de İngilizce okuyorum.
evet.
Ben de bazı hocalarımdan çok memnunken bazılarında tıbbi İngilizce'de çok sıkıntı çektiğimiz için bazı dersleri çok anlamakta zorlanıyoruz. Yani donanım açısından Medipol Üniversitesi'nin İngilizce Diş Hekimliği Fakültesi, evet bu fakülte gerçekten diş hekimliği eğitimini İngilizce verebiliyor mu?
Evet, gerçekten verebiliyor. Gerçekten tüm hocalarımız hem konuşma, anlatma, hani bazı hocalar böyle slide yoksa hoca da yoktur ya, anlatamaz, slide bittiği zaman bitmiştir.
Süper. Hı hı. Hı hı.
O şekilde değil. Gerçekten hepsi tecrübeli yılların hocaları yani. O yüzden ben bu alanda iyi ki Medipol'ü seçmişim dedim.
Hı hı.
Yetersiz bir İngilizce yok ortada.
Hı hı. Süper.
Onun dışında dediğim gibi laboratuvar olanakları beni çok mutlu etti. Hani gerçekten çünkü önemli.
Hı hı.
Biz klinikte çalışacağız. Hani klinik ortamının bir öncesi de preklinik, yani laboratuvarlarımız. Onun yeterli olması beni çok mutlu etti.
Evet, preklinik çok önemli.
O alanda mutluyum.
Hı hı. Çok güzel.
Bu şekilde yani.
Peki son olarak şeyi öğrenebilir miyim?
Bir de okulun kendi içinde olanakları da güzel.
Hı hı. Devam durumu.
Hani yeme içme yerleri okulun içerisinde, kahve içmek için dışarı çıkmana gerek yok.
Hı hı.
Direkt okulun içerisinde alabilirsin.
Süper.
Onun dışında okul güzel yani.
Güzel. Okulundan anladığımız kadarıyla memnunsun. Devam zorunluluğunuz ne durumda?
Evet.
Yüzde kaç devam zorunluluğunuz var?
Devam zorunluluğumuz laboratuvar derslerinde sadece %15 devamsızlığımız vardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Onun dışında da %30 olması lazım normal derslerde, yanlış hatırlamıyorsam.
Teorik derslerde.
Biraz bizim derslerimiz online oldu geçen dönem çok fazla.
Evet. Hı hı, hepimizinki.
Evet, o yüzden hani çok hatırlayamıyorum.
Hı hı.
Online olunca hepsine girdiğim için, hani yüz yüzeykenki gibi kaçırmadığım için dersleri çok hatırlayamadım.
Hı hı.
Ama %30 olması lazım.
Hı hı. Tamam, tamamdır. Çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için. Birçok soruyu cevaplamış oldun aslında. Senin Instagram hesabını da hem videonun üst kısmına yazacağım hem de açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan sana ulaşabilirler. Sen de sorularını cevaplarsın diye umuyorum. Son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Sonra eklemek istediğim bir şey yani kimi arkadaşlarımız kazandı, onları tebrik ediyorum. Kimileri de kazanamadı, istemediği bir bölüme gitmesinler bence. Çünkü hani ileride bir hekim gördüğü zaman, beyaz önlüklü birini gördüğü zaman kendime bir şans daha verseydim.
Hı hı.
Ben çünkü mezuna kalarak kazandım.
Hı hı.
Acaba kazanır mıydım ukdesini yaşamamak için bence hayallerinin için çabalasınlar.
Hı hı.
Kendilerine bir şans daha versinler. Hayallerini bu kadar kolay pes etmesinler diyorum.
Çok teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için. Buradan söylemek istediğimiz bir diğer şey, sen de söylemiş oldun. Gerçekten bir sene hayalleriniz için feda edilemeyecek bir şey değil. Bir ömür, kalan ömrünüzü daha doğrusu feda etmektense bir yılınızı harcamak gözünüze gelmesin. Tabii ki istemediğiniz bir bölüme gitmektense istediğiniz bir bölüm için birden fazla da yıl verilebilir. Ama olur da hani kafanızda bir karışıklık vardır, hangi fakülte hangi bölüm diye. Bu videolardan yararlanarak aklınızdaki soruları da cevaplayabilirsiniz. Serinin diğer videolarında görüşmek üzere.